Merhaba, bu videoda fotoğrafa giriş yapıyorum. Fotoğrafın çıkış noktalarından bahsedeceğim. Fotoğraf makinelerinden bahsedeceğim ve bir fotoğraf makinesinin çekim mantığından bahsedeceğim. Fotoğrafçılığın tarihi çok eskiye dayanır. Leonardo da Vinci bin beş yüzlü yıllarda bir karanlık odada bir delik açarsak ve oraya bir yer, e, mercek yerleştirirsek odanın dışındaki manzaranın merceğin diğer tarafındaki olan duvara ters bir şekilde yansıdığını söylemiştir. Yani bu nasıl oluyor? Bu bir fizik kuralı aslında. Görüntü bir noktadan geçiyor ve karşıya yansıyor. Tabii fotoğraf sadece bununla da bitmiyor. O yansıyan görüntünün bir de kaydolması gerekiyor. Bu kayıt işlemini sağlayan en önemli, e, kimyasal faktör ise gümüş iyonları. Yeni çağla birlikte kimya ve simya da geliştikçe kimyasal tepkimelerin de yolu açılıyor. Şimdi mantık şu. Hani, e, gümüşler kararır ya, e, gümüş takılar vesaire, güneş gördükçe kararır. Daha sonra o takıları karbonatla parlatırlar vesaire. Aslında bu o fotoğrafçılığın temel mantığı. Fotoğraf kelimesinin anlamı ise fotografi, aslında foton yani ışık ile grafik yapmak olarak tercüme edebiliriz. İşte buradaki gümüş iyonları da o grafik, e, grafiği oluşturmada bize yardımcı oluyorlar. Bu karanlık oda mantığı öncelikle yeteneksiz ressamların daha iyi perspektifleri çizmek için kullandıkları bir, e, aletten yola çıkarak geliştiriliyor. E, bu alet bir kutu ve o kutunun içinde bir ayna var. Ucunda da bir mercek var. O merceğin baktığı manzara aynaya düşüyor ve aynadan da yukarı doğru yansıyor ve burada o manzarayı gören, e, ressam tam perspektifinde o resmi çizebiliyor. Simyacılık daha da gelişiyor ve bunu en etkin yapanlardan birisi ise Louis Jacques Daguerre. Daha sonra bu daguerreotype olarak da literatüre giriyor. Yaklaşık aynı yıllarda yani bin sekiz yüz otuzlarda William Henry Fox Talbot ise başka bir teknik geliştiriyor ki artık o tekniği üzerine fotoğrafçılık devam ediyor. Bal mumu gibi, e, yarı geçirgen bir madde üzerine gümüş iyonlarını, e, basarak, e, ve onu ışığa maruz bırakarak ilk, e, negatifleri elde ediyor. E, negatif dediğimiz şey nedir? Ondan bahsedeyim biraz. Negatif, e, bunun gibi filmlerdir. Bu filmler negatif denmesinin sebebi normal bir görü-, görüntüde, e, karanlık olması gereken yerlerin şeffaf, aydınlık olması gereken yerlerin yani beyaz olması gereken yerlerin ise siyah olmasından dolayı bu, e, filmlere biz, e, negatif filmler diyoruz. Tabii ilk başlarda fotoğraf makineleri çok büyüktü, bir oda kadardı ve yavaş yavaş küçülmeye başladı. Ha, hatta şu anda de cebimize girdi. Biraz fotoğraf makinesi türlerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar, e, büyük format makineler. Genellikle E, mimari çekimlerde kullanılıyordu. Çünkü e, ön tarafındaki mercek istenildiği gibi yönlendirildiği için e, mimari çekimlere uygundu. Aynı zamanda hani on çarpı on beş gibi boyutta e, kocaman negatifler elde edildiği için çok detaylı e, fotoğraflar e, ortaya çıkabiliyordu. Bu büyük makinelerden ne yazık ki ben kullanmayı fırsat bulamadım. E, bunlar orta format e, makineler. E, işte dört buçuğa altı, altıya altı, altıya dokuz gibi formatları oluyor. Bu mesela e, benim babamın gençliğinden kalma bir makina. altıya dokuz formatında e, çekiyor ve orta format bir makina. E, şu şekilde kocaman bir e, film yerleştiriyor buraya. Tabii yani detay inanılmaz oluyor. Bu ise e, küçük boy fotoğraf makinesi. Yani bunun gibi e, bir makina. Bunun da filmleri yaklaşık e, şu şekilde oluyor. İşte burada gördüğünüz gibi şu şekilde film boyutları oluyor. Bunun dışında instamatik fotoğraflar makineleri var. Bu instamatik fotoğraf makineleri böyle e, ta, e, halk arasında düğün makineleri olarak geçiyor. Ona örnek belki e, bunu verebiliriz. Bu Lomo'da çok fazla bir ayar yok aslında. Sadece buraya basıp çekiyorsunuz. Burada birazcık netlik ayarı var ama çok fazla e, kullanılmıyor. E, zaten otomatikte diyafram ayarı bırakılıyor vesaire. E, bunun da hikayesi çok ilginçtir. Belki bununla ilgili başka bir video yaparım daha sonra. Leningrad Optico Mekanik gibi giden bir açılımı vardı. Bir, bir Rus markası. Polaroid fotoğraf makineleri, Polaroid fotoğraf makineleri de anında baskıyı çıkartan ilginç bir kimyası olan fotoğraf makineleri. Son olarak da iğne deliği fotoğraf makineleri var. İğne deliği fotoğraf makinelerinde gerçekten bir objektif bir lens yok. O yüzden çok fazla ışığa ihtiyaç duyuyor. O konuya ileride geleceğiz. Böyle kartondan iğne deliği fotoğraf makinesi yapabilirsiniz. Ben bu makineyi bir atölyede sanırım iki bin dokuzda e, sevgili Gökçe Çiçek Savaşı'yla birlikte bir atölyede e, yapmıştık. İçine işte e, filmi yerleştirip şu şekilde buradaki kartonu yana çekerek fotoğrafı çekiyorsunuz. Çok manuel bir alet. Şimdi fotoğraf parçalarından e, biraz bahsedelim. İlk önce objektif. Objektif dediğimiz şey aslında mercek. Yani şu gördüğünüz şey objektif. Bakın buradaki ayna, az önceki gördüğünüz gibi burada gelen e, ışık bu aynaya geliyor. Buradan da şuradaki yine bir başka bir ayna mekanizmasıyla şuradan biz e, bakıyoruz görüntüye. Yani aslında bu fotoğraf çekimini yaparken şöyle bir şey oluyor. Şurada film olduğunu düşünün. Şunun arkasında şu şekilde şurada film olduğunu düşünün. Ben buraya bastığımda buradaki mercekten gelen ışık perdeden geçerek Bu şekilde görüntüyü oluşturuyor. Ve e, ilk başta söylediğim ters görüntüden, e, ters görüntü oluşmasından dolayı yine bu fotoğraf makinesinde de aslında burada görüntü ters bir şekilde oluşuyor bu, e, şu arka yüzeyde. E, bu objektif tabii çok önemli bir parça e, fotoğraf makinesinin. Farklı açıları, odak uzaklıkları olan e, objektifler var. Bu mesela yani az önce gösterdiğim geniş açı bir e, objektifti. E, telefoto veya zoom objektifler dediğimiz e, biraz daha genellikle böyle uzun olur ve hani daha uzağı yakınlaştıran e, objektiflerdir. İnsan e, açısına, insan bakış açısına en e, yakını ise elli milimetre e, objektiflerdir. E, elli milimetre aslında tam insan bakış açısı e, kırk sekiz kırk dokuz e, civarında, kişiye göre tabii değişiyor. Ama hani elli milimetre ortalama bu e, şeye denk gelir. O elli milimetre de şu aslında, bu filmin, filmin objektifin uç noktasına olan uzaklığı diyebiliriz. Yani bu e, uzaklık arttıkça mesela ben bunu zoom object getirirsem şu mesela üç yüz milimetreye kadar çıkabilir. Eğer ben bunu zoom moduna getirirsem şöyle. Buradaki uzaklık otuz santim gibi olacağı için işte üç yüz milimetre veya elli milimetre veya geniş açı olması buna denk geliyor. elli milimetreye kadar geniş açı, elli milimetreden sonra da dar açı, yani telefoto olarak adlandırıp sınıflandırabiliriz. Bir diğeri de az önce gösterdiğim perde, örtücü, obtüratör veya enstantane dediğimiz şey. Bu ise fotoğraf makinesinin objektifinin arkasında o ışığı ne kadar zaman içinde alacağını belirleyen bir perde. Yani şu. Ben mesela şu anda bunu bir saniyeye ayarlıyorum ve fotoğrafı çekiyorum. Bir saniye açık kalıyor. Ben bunu eğer bir bölü ikiye getirirsem bu yarım saniye açık kalıyor. Ben bunu işte bir bölü beş yüze getirirsem de bu bir bölü beş yüz, yani saniyenin beş yüzde biri kadar e, açık kalıyor. Tabii bu da bizim e, fotoğraf çekmedeki ışık denklemlerini etkileyen bir şey. Bu konuya ileride geleceğiz. Bir de diyafram var. Diyafram ise objektifin üzerinde bir ayar. Sanki e, gözümüzün irisi gibi düşünebiliriz. Yani e, şu şekilde Gösterebilecek miyim bilmiyorum ama bu hani gözümüzün küçülmesi veya büyülmesi, büyümesi gibi. Bu diyaframın içinde de böyle yapraklar vardır. O yapraklar e, kapanır ve delik küçülür. Delik büyür e, yapraklar açıldıkça. Örneğin bir plajda delik iyice küçülür, iris büyür ve delik iyice küçülür. Hatta o da yetmez, bazen gözlerimizi böyle yaparız. Çok fazla parlak geldiği için. E, göz kapaklarımızla da o ışığı kısmaya çalışırız. E, tam tersine bir ay, ay ışığında gece e, otururken görmek için gözlerimizi iyice açarız. Hatta göz bebeklerimiz de iyice büyür. Aynı mantık aslında fotoğraf makinesinde de var. Bakaç vizör dediğimiz şu baktığımız yer. Film sarma kolu e, dediğimiz e, şu. Filmi sarıyoruz. Yani bu aslında bu bunun içindeki filmi şu tarafa doğru sarıp diğer filme geçmemizi sağlıyor bu. E, film hızı ayar düğmesi bu. E, denklanjör dediğimiz bu makinede şurada. Yani bastığımızda fotoğrafı çekmesini sağlayan bir şey. Denklanjör ki, kilidi e, bu makinede yok ama e, bazılarında kilitli oluyor. Hani kazara denklanjöre basıp e, saçma sapan fotoğraf ve filmi e, ziyan etmesin diye. Çünkü eskiden hani bir fotoğraf makinesi bir film otuz altı poz alıyordu ve hani o hemen görmüyorsunuz ne çektiğinizi. Bunun banyosu var vesaire, bunlar da bir maliyet. O yüzden çok fazla rastgele fotoğraf ve e, çek, çeke, çekilmiyordu yani. E, dijital makinedeki gibi aa, beğenmedim hadi silelim gibi bir şey yok. Alan derinliği düğmesi. Alan derinliği düğmesi de arkanın ne kadar flu olup olmadığını bize gösteren bir e, düğme oluyor analog makinelerde. Işık ölçer yani pozometre ise bu her makinenin içinde e, var olan o ışıkta hangi ayarlarda foto, e, fotoğraf çekmemizi bize gösteren bir göstergeç aslında. Bunun için genellikle pil olur makinelerin içinde. Bu makinede de bazılarında olmaz, güneş enerjisiyle direkt çalışır. Bu makinede şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam pili. Şimdi pozlama dediğimiz şey yani fotoğrafı nasıl çektiğimizin ayarları. Bunu oluşturan üç farklı değişken var. Bunun bir tanesi diyafram açıklığı. Yani işte örnek verdiğim gibi plajda çok fazla ışıkta kıs- kısarız o diyaframı. Az ışıkta da açarız fotoğrafı iyi çekebilmek için. Bunun farklı değerleri vardır. İşte bir nokta dört çok büyük açıklıktır. yirmi iki de çok kısık, kısıktır. Çok fa-, çok böyle küçüktür deliği. Bunu ş-, şöyle düşünebilirsiniz.
Aslında hani rakam küçüldükçe şurada gördüğünüz irisin e, alanı da küçülüyor gibi düşünüp oradan kendi kafanıza denklemi kurmanızı ben size öneriyorum. O zaman daha e, kolay oluyor o algılaması çünkü. Alan derinliği var bir de. Alan derinliğinde de ne kadar göz bebeğimiz büyürse, yani göz deliğimiz büyürse o kadar arkayı flu görmeye başlarız. Yani mesela ay ışığında bakarken bir arkadaşınıza arkayı bayağı flu görürüz. Ama bir plajda bakarken arkadakini de daha net görürüz. İşte bu hep e, diyafram açıklığından kaynaklı. Evet, şimdi biraz alıştırma yapalım. Bu arkadaki ışıkların gelip gitmesi birazcık benim e, lambalarım ile bu fotoğraf makinesinin, kameranın e, shutter speed'i yani enstantanesiyle alakalı. Bunu gösterebilmem için onların bu şekilde olması gerekiyor. Üzgünüm. Bu bir bölü yüz altmış dediğimiz şuradaki ayar enstantane ayarı, yani ışığın ne kadar hızda e, gelip gideceği. Şu ise benim diyafram ayarım. Bu ne kadar küçülürse, eğer sayı olarak küçülürse benim deliğim o kadar büyüyor. İris kalınlığı küçülüyor gibi düşünebilirsiniz. Az önce söylediğim gibi. Bu ise I S O. I S O'ya en son geleceğiz. Biz şu anda şu ikisiyle bir e, takılalım. Şunu görmek, göstermek istiyorum öncelikle. Alan derinliği dediğimiz şey. Yani görülebilir alanın ne kadar olduğu, seçilebilir alanın. Şimdi mesela siz beni görüyorsunuz. Bu işte benim e, yüzüm net ama arka fonum e, daha flu olarak gö-, görür, görüyoruz. Neden? Çünkü F'imiz e, iki nokta sekiz. Ben bu F'i büyütürsem eğer, diyelim ki beş nokta altıya veya sekize getirdim. Ne oluyor? Karanlıklaşıyor ortam. Neden? Çünkü kısıyorum, e, diyaframımı ve karanlaş-, karanlıklaşıyor. Bunu kompanse etmek için, yani, e, bu, e, görüntüyü eski aydınlığına getirmem için benim shutter speed'imi, yani, e, bir saniye içerisindeki veya hani bir zaman içerisindeki o ışık alımını benim artırmam gerekiyor. Az önce bir bölü yüz altmıştan bir bölü otuza çektim. Yani saniyenin yüz altmışta birinden saniyenin otuzda birine çektiğim için zamanı aslında artırmış oluyorum. Daha fazla ışık geliyor ve ışık denklemini kurmuş oluyorum. Şu anda bakarsanız arka fonum biraz daha net. Mesela şu kağıdın üzerindeki şekiller biraz daha belirgin olmaya başladı. İşte gitarın üzerindeki teller seçilmeye başladı vesaire. Tekrar eski haline getiriyorum. Öncelikle mesela f iki sekizi şunu değiştireyim. Bakın bu sefer iyice patlamaya başlıyor. Neden? Hem daha fazla ışık alıyoruz. F iki sekiz yaparak diyaframı açıyoruz. Daha fazla ışık al-, alımı yapıyoruz. Hem de bir bölü otuz yaparak zaman olarak da çok fazla ışık alıyoruz. Bunu kompanse etmek için tekrar bir bölü yüz altmışa çekiyorum ve, e, denklemimi tekrar sağlıyorum. Şimdi yine bakarsanız eğer hani gitarın telleri gitti. Buradaki, e, Görselde de artık hiçbir şey anlaşılmıyor. Arka fon tamamen flulaştı. Bunu cep telefonları da yapıyormuş gibi gözüküyor ama aslında o biraz Doğan görünümlü Şahin modu. Çünkü o hani algoritmalar öndeki nesne ile arkadaki nesneyi bir şekilde tahmin ederek arkadaki fonları software'de, yani yazılımda flulaştırıyor. Bir optik flulaştırma yok orada. Özellikle alan derinliği olan fotoğraf makinelerinde, yani üzerinde lidar olan, lazer tarama yapabilen iPhone X gibi, on gibi telefonlarda bunu çok daha iyi yapıyor. Çünkü zaten aynı anda ortamı tarıyor. Neyin arkada neyin önde olduğunu ilk önce oradan biliyor. Daha sonra ona göre ha ben şuraları flulaştırayım falan diyor ama aslında demin de söylediğim gibi bunlar yazılımsal e, blurlaştırmalar. Esas olan az önce yaptığımız gibi burada direktman enstantane ve diyaframı oynayarak yaptığımız flülaştırma. Şimdi asa ise çok farklı bir konu. Asa şöyle bir şey. E, normal bir e, film üzerinde bulunan gümüş iyodür parçacıklarının büyüklüğü. Asa büyüdükçe, fazlalaştıkça taneler de büyümeye başlıyor. O taneler büyüdükçe de ışığa daha duyarlı olmaya başlıyor. Duyarlı ne demek? Daha az ışıkta kararabiliyorlar demek. Ee, işte biz de burada daha az ışıklı ortamlarda bu asayı artırıyoruz. Mesela ben şu anda bu asayı artırırsam eğer ışık aynı olacağı için ortam aydınlanacaktır. Asayı kısarsam normal moduna dönecektir. Aynı şekilde mesela ışıkları kapatayım diyelim. Sadece tek bir ışık açtım. Çok fazla karanlık oldu ama bunu kompanse etmek için benim buradan asayı açmam gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi birazcık dengelenmeye başladı. İşte asayı bu noktada kullanıyoruz. Veya bir e, spor fotoğrafı çekerken bizim e, anlık olarak bir e, anı, o mesela topa vuruş anını çekmemiz için çok kısa bir e, zaman diliminde o görüntüyü elde etmemiz için asayı da arttırmamız gerekiyor gibi e, denklemler var. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.